Buca'dayız. Tecrübeli ekibimizle kısa bir sürede 14 kedi yakaladık. Buca Belediyesi'nin şöyle bir avantajı var. Kediler evet bizim kapanlarımızda, bizim boxlarımızda yakalanıyor. Fakat belediye özel olarak bu kedilerin alınması için araç gönderiyor. Yani gönüllüler yakaladıkları kedileri belediyeye götürmek zorunda kalmıyorlar. Tabii talebimiz keşke belediyede yakalama çalışmalarına katılsa personelleriyle, kendi kapanlarıyla, kendi boxlarıyla. Ama şimdilik haftada 24 randevuyla gayet iyi bir sayıda kedi Buca gönüllülerimizin ve EFODER'in emekleriyle yakalanabiliyor.
Bir senedir kısırlaştırıyoruz. Her ay ortalama 100-150 kedi arası Buca grubu olarak. Artık bu son etkinliğimizdi. Eylül'ün 20'sine kadar ara verecektik. Son etkinliğimizde 12 kedi daha aldık Buca Erdem Caddesi'nden. Bu kediler yarın Buca Belediyesi'nde kısırlaşacak. Salı sabahı da gelecek. Yine biz dağıtacağız gönüllüler. Eylül ayından itibaren kotamız 24'e çıkıyor. Her etkinlikte 24 kedi yakalayacağız.
Geçiyor gününüz?
Geçiyor.
Bu ilk çalışmanız galiba. Nasıl buldunuz?
Güzel.
Ne yapıyorsunuz?
İyi kedi kısırlaştırma için kedileri topladık.
Neden böyle bir şey yapıyoruz?
Daha fazla üremesinler, ölmesinler, zorlu hayat şartlarına maruz kalmasınlar diye.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz bugün? Bugün nasıl bir çalışma var?
Bugün Yaylacık Mahallesi'nde kısırlaştırma etkinliği yaptık. Hepinize teşekkür ediyorum. Başarılı bir çalışma oldu. İnşallah daha fazla canı kısırlaştırıp yaşama bağlamamız lazım.
Gününüz nasıl geçti? Neler yaptık bugün?
Merhaba. Bugün canlarımız için ufak tefek bir şeyler yapmaya çalıştık. Birer kap su, birer kap mama koymaya çalışalım bu sıcak günlerde. Canlar için bir şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Merhaba. Şu an ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. Yakalama etkinliğinde çalışıyorduk. Kedileri yakaladık.
Neden kedileri yakalıyoruz? Niye böyle bir şey yapıyoruz?
Kısırlaştırmak için.
Nesilleri tükenmez mi peki?
Hayvanların sağlığı için yapıyoruz. Aşılat, kısırlaştır, sokağında yaşasın.
Bakın nasıl geçiriyorlar. Hemen karton. Çok farklı yöntemler de var geçirmek için. Bu ekibimiz kartonla geçirme yöntemi kullanıyorlar. Mükemmel, kusursuz, mükemmel bir geçiriş.